Merhaba arkadaşlar. Bugün oyunuma devam ediyorum ama video arası ben birazcık daha kastım. Bu sefer oyunu bitirmeye çalışacağız. Bu son videom, yani bu oyunun son videosu. Bakalım neler olacak. Zaten oyunu bayağıdır oynadım. Sesinizi duyuyorum ben ama videoda duyuluyor mu bilmem. Şimdi şunları hemen birazcık daha geliştireceğim. Bir böyle bir. Şimdi şunu tamamlamaya çalışacağız. Bugün tamamlayacağız bence. Ben video zaten arasında bunu bayağı yapmıştım. Bunu hiç basamadım. Galiba. Ana hiç basamadım. Ama hepsini mas yaptım yani tek but aldı. Bunu da tamamlarım ben bir gün. Belki bunun dördüncüsü olabilir. Ama olacak evet, elbette. Çünkü onu zor tamamlayacağımdan dolayı ben video arası bir daha tasarım dördüncüsünden önce. Sonra bayağı bir basarak onu bitiririz. Artık şey diyorsunuz. Çok zor bu kadar yapmak falan çok zor diyeceksiniz şeye 504 şey yaptığıma. Çünkü birazcık zor. Aslında zor değil. Tek 5 saat telefonunuzda şunu açıp bırakacaksınız bu petleriniz varken. Arada bir siz gelip tıklayacaksınız. Şey yapıyorsunuz.
Tamam olursa
Buna gelebiliyormuşum. Benim saçları bir ihtimalle. B'ye çıkmış. 22.000 B. Ama kim var benim içimde? Neredeyim ben? Ben buradaymışım. Bugün de bunları tamamlamayı düşünüyorum. Bir sürü. Ama
Gel biraz.
2 milyon B bitim varmış. Arkadaşlar bugün haritaları sizlerle tamamlamaya çalışacağım. Ama bayağı şimdi birazcık hastaydım, o yüzden video çekemedim. En iyisi bu. Hastayken çekemediğimden dolayı özür dilerim şimdi. Bakalım burası iyi miymiş? En hızlı gelse bile.
Hangisini giyeceğim?
Bakacağız. Bunun elbette dördüncüsü gelir. Şimdi en iyilerini tatlarsam hep en iyileri. En iyileri. Ne? <laughs> Aslında biraz az mı yaptım zaten? 4 tane var. Ay. Tamam. Şimdi bugün sizle bir UFO daha yapacağız altın. Burada ne yapıyor ya? <laughs> Oyunda zaten çok iyiyim. Hepsini bir düzeltelim. Aslında petleri çıkartmayı düşünüyorum şu anlık. Çünkü artık hepsini taplıyorlar. Yani taşımasam bile bir şey olmaz. Çünkü bugün son seçim. 701. Tamam ya, şaka yaptım, bunları tat. Bunlar çok güçlüymüş. <laughs> Bu arada ben bunu hep yapıyorum. Bir daha yanlış diyor. Herhalde yani 3000 rebirth yap demiş istemiş. Kim istedi neleri var. Birazcık şey, sen bunları da diamond yapmışsın ama şey yapmışsın, geliştirmemişsin. Ben bunu vermem, bu benden kötü. Şöyle herkese tıklayacağım. Ne? Ya. Hayır hayır. Adama şimdi bir şey vermezdim ama buna. Yere kötüye basardım. Adam